Herkese merhaba. 18 Haziran Salı Ankara'da 10 koşu koşulacak. 3'ü çim pistte ve 7'si de kum pistte olmak üzere. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat 13.30'da. Keyifli seyirler ve bol şanslar. Birinci koşu 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu 1300 metre kum pistte 10 tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada tekle başlayacağım. O da Müslüm Çelik İdaresi'ndeki 9 numaralı Gülferzin. Bugün için kazanacağını düşünüyorum. Son yarışta çok favori çıktı sahaya. Üçüncü olduğu bir Frikya temsilcisi kum pistte başlamıştı ama o ilk yarışıydı. Bugün için kum pistte kazanıp meydandan çıkacağını düşünüyorum. Birinci koşuda 9 numaralı Gülferzin tek diyorum. İkinci koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 15 koşusu 2000 metre kum pistte 6 atı izleyeceğiz. Burada baktığımda performansları birbirine yakın buldum. İniş çıkışlı performansları var. Hani bir numaralı Agent Touch bir adım önde rakiplerine göre. Ama onun üstünde de Adem Ceylan, apranti Adem Ceylan çok da formda değil son günlerde. Dolayısıyla çok güvenemiyorum ikinci koşu için. Hepsi diyorum arkadaşlar. Üçüncü koşuda 3 yaşlı İngiliz taylar 2000 metre kum pistte koşacak. 5 atı izleyeceğiz. Burada da üçünü değerlendirmemi aldım. İlki Ayhan Kurşun idaresindeki 5 numaralı Aternitas. Sonra Furkan Çetin idaresindeki 1 numaralı Grande Opus. Ve son olarak da Ahmet Çelik idaresinde 3 numaralı El King. İyi koşuyor. Son iki yarışını kazandı. Bu rakipleri de geçebilir. Üçüncü koşudaki sıralamam 5, 1 ve 3 oldu. Dördüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağında 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1600 metre çim pistte koşacak şartlı 3 koşuda 6 atı izleyeceğiz. İkisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yine yarışın. Ki 4 numaralı Hayalet Şehir uzun aralıklarla koşuyor. Sıkıntıları olabilir. Ama şu ana kadar şahane performans sergiledi. 30 kez koştu. 9 birinciliği var. Ve genel olarak da 30 yarışının 28'ini tabelada bitirdi. Hani 5.liği de tabela sayarsak 28'ini tabelanın içinde bitirdi. Son yarışında kazanırken buradaki Çığ Güzel'ini ve 3 numaralı Gülnisa Can'ı da geçmişti. Bugün için de kazanabilir. Müslüm Çelik'le favorim 4 numaralı Hayalet Şehir. Rakibi de yine 5 numaralı Çığ Güzel olacağını düşünüyorum. 4. koşuda 4 ve 5 sıralamam oldu.
5. koşuyla Ankara'da 2. altılı ganyan başlayacak saat 15.30'da. 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu 1300 metre kum pistte 11 tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada 3 tay arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. Bunların ilki Mehmet Salih Çelik idaresindeki 3 numaralı Fennan. Yarışı kazanmaya yakın, ilk yarışı olumlu, ikincilikte kaldı. Ekürü'nün atlarında biliyoruz kum pistte çok iyi koşuyor özellikle ve iyi bir ekürü 3 numara yarışı kazanmaya yakındır. Biraz eksik koşarsa Ercan Çankaya idaresindeki 7 numaralı Turalı iyi koşacaktır. Fotolayacağını düşünüyorum. 3'ün ilk rakibi 7. Son olarak da bir kez çim pist koşan 9 numaralı Kara Tütsü'yü de ben yarışını beğendim. 6. olsa da bugün kum pistte buranın sürprizini yapabilir. Mehmet Keskin de sürpriz öneriyorum. 5. koşuda şans verdiğim taylar 3, 7 ve 9 oldu. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 4 yaşlı Arap atlarının şartlı 3 koşusu 1400 metre çim pistte 10 kısrağı izleyeceğiz. Burada 5'ine yer verdim ben. Öncelikle Ercan Çankaya idaresindeki 3 numaralı Uğur Böceğim iyi bir start çıkışı yaparsa bu rakipleri geçebilir. Favorim 3. Sonra 9 numaralı Perde Kız bu sene pek iyi bir netice alamadı. Bugün ilgilileri Safkan'a Dilbağ ilave ettiler. Mert Ali Solmaz da muhakkak yazalım derim. Sonra 7 numaralı Mamasita Bonita katı ekürüsünün safkanı 44 gün arası var. O da çok şanslı olacaktır. 2 numaralı Nirengi ve 10 numaralı Prenses Ova'yı, özellikle 10 numarayı sürprize hatta bombaya öneriyorum. Çıkıp bir beyaz bayrak ayna deneyebilir. 6. koşuda sıralamam 3, 9, 7, 2 ve 10 oldu. 7. koşu 3 yaşlı İngiliz taylarının şartlı 4 koşusu 1500 metre kum pistte 7 tayı izleyeceğiz. Önceliğim Ayhan Kurşun idaresindeki 1 numaralı War Machine olacak. Sonra 7 numaralı Sweet Scarface. Geçen yıl özellikle İzmir'de 5'te 3'ü var. Bu yıl zorlu rakiplerle koştu. Bu grupta muhakkak şanslı olacaktır. 7 numaralı Sweet Sacrifice. Sonra 4 numaralı Super Day, o da iyi koşuyor. Super Saver temsilcisi. Son olarak da 2 numaralı Buen Giornico diyeceğim. 7. koşuda 1, 7, 4 ve 2 şans verdiğim taylar oldu.
8. koşuda 2 yaşlı İngiliz tayları 1200 metre kum pistte koşacak şartlı 4 koşuda 5 tay birincilik mücadelesi verecek. 5 numara ilk kez sahaya çıkacak. Hazırlıklarına baktığımda aslında çok hazır bir pişkin bir taya benziyor. Şablonumda yer veremedim. Tek attım 2 numaralı Dorothy Gale'i. Muhtemelen gününde büyük favorilerinden biri çıkacak. Şahane bir başlangıç yaptı yarış hayatına. 1100'ü 1.08.48 yaparak rahat kazandı. Çok potansiyeli yüksek bir taya benziyor. Bugün için de kazanmasını bekliyorum. Hani olur da eksik koşarsa ya da yanına at yazmak isteyenlere dediğim gibi 5 derim. İlk kez koşacak olsa da yani maiden ya da şartlı 1 değil, şartlı 4 yarışla başlayacak yarış hayatına ve idman pistinde de göz doldurdu bence. Yine de dediğim gibi bugünün içinde 2 numaralı Dorothy's Gel kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum. 9. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı 3 koşusu 1900 metre çim pistte 5 at yarışa kayıtlı. Ben 4'ünü değerlendirmeme aldım. 2 numaralı Hunting önceliğim oldu. Sonra 3 numaralı Antikos. Sonra 1 numaralı Golden Ruler ve sürprize de 4 numaralı Kaptan Amerika'yı ilave ettim. Burada yamak birler at biniyor. Onların performansı da yarışı çok, sonucu çok etkiliyor. Bana göre son günlerde en formda apranti burada Furkan Çetin. Dolayısıyla Kaptan Amerika'da çok istikrarsız bir safkan, beklentilerin yüksek olduğu bir attı ama cevap veremedi. Bu grupta bombayı yapabilir. 2, 3, 1, 4 şanslı gördüğüm atlar oldu 9. koşuda. 10. ve son koşu 18'de başlayacak 3 yaşlı Arap taylarının bölünen meydanın son ayağı. 1300 metre kum pistte 10 tay birincilik mücadelesi verecek. İkisini ben değerlendirmeme aldım. Bunların ilki 7 numaralı Araklı Güzel Mehmet Salih Çelik'le kazanmaya çok yakın. 2 çim yarış gördü. 5 ve 3. yaptı. Memduh Ateş ekürüsü biliyoruz ki kum pistte çok daha iyi koşuyor atları. Ki Aygır'da Serhan Tay kumda daha iyi koşacaktır. Yarışı kazanmaya yakın. Yanına bir sürpriz yazdım. Epeyce sürpriz. Muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. 10 numaralı Pak Elif bir Canberk Tay temsilcisi 2 sefer çim pistte koştu. Koşuları çok da kötü gelmedi bana. Bugün kum pistte çıkacak. Mehmet Akyavuz da burada bir sürpriz, hatta bomba yapabilir. 7'nin yanına 10 diyorum. 10. koşuda şans verdiğim taylar 7 ve 10 olmuş oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. Hemen şablona geçiyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Şansınız açık olsun.